Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben bu hesabı futbol oyunları üzerine açtım. En ana oyunumuz ise eFootball olacak. eFootball e, benim bildiğim en güzel futbol oyunlarından birisi. Tabi diğer oyunları da e, güzel, yani güzel oyunlar var. Bu hesap, bu e, oyunda iki tane hesabım var. İki hesaptan birisini zaten şimdi size göstereyim. E, bir tane eski bir hesabım var. Sadece iki gün falan kullandım. Öyle bir şey, taptaze bir hesap. Onu beraber kanalda büyüteceğiz o hesabı. O hesabı benim ana hesabım gibi yapacağız. Ana hesabımda da videolar çekeceğiz ama e, yoğunluk eski hesabım üzerine olacak. Eski hesabım dediğimde iki günlük bir hesap. Öylesine açıp diye başka bir hesap açmıştım. E, şimdi eski eski hesabımı göstereyim size. Eski maçtan bildirimler. Ha, şu an eski hesabımdayım. Eski hesabımın ilk on birini size göstereyim. E- Eski hesabımın ilk on biri gayet güzel. Yedekleriyle beraber gayet güzel. Oynamayan kişiler de var. Oynamayanlar. O Kaka vardı. Kaka'yı alalım oyuna. Yedeklere yani. Girsin yerine girsin ya. Evet, bu hesap e, şey bu hesap ana hesabım. Bu hesaba şimdilik gerek yok. Biz ben biz eski hesabımızla e, videolar göreceksiniz siz. Eski hesabımıza geçelim. Ve geldik. Şimdi eski hesabımı açayım. Şu veri aktarımı yerinden bilmeyenler varsa veri aktarımını da göstereyim. Eski hesaba nasıl geçilir kayıtlıysa hesap. Önemli bir şekilde altını çiziyorum. Hesap kayıtlıysa veri aktarımı yerinden eski hesabınıza ulaşabilirsiniz. Evet, şuradan alttaki, alttaki üç noktaya basıp veri aktarımına basıyoruz. Buradan da hangi yere bağladıysak ona basıp e, veriyi aktarıyoruz. Yani başlık başlık ekranına aktar diyoruz. O ek, aktarıyor. Şarjda az kaldı. Şarja takacağım şimdi birazdan. Ve şimdi eski hesaba geçiş yapıyor. Eski hesabımı da göstereceğim size. Çok bir şey yok eski hesabın. Şimdi açılırsa göstereceğim size. Eski hesap yani iki gün kullandım da diyemeyiz. Sadece böyle girdim. Google Play ile bağladım. Sonra çıktım. Konami I D'ye farklı bir hesap bağladım ve Konami I D'de ana ekran, e, ana oyun hesabımı oluşturdum. Şimdi geldik bak, daha şu an üçüncü gündeyiz. Daha hiçbir şey yapmamışız. Şu an bunları hiçbirini almamışım.
Evet. Bildirimler falan da geliyor şu anda. Evet, bu harika bir paketten. Bu da tekrar hoş geldin kampanyası gibi bir şey. Şimdi ilk on biri göstereyim size. Çok bir şey yok aslında. Yedeklerde de pek bir şey olduğunu sanmıyorum. Donnarumma var da D G var gerçi. Ama burada Messi var gerçi ama, ama Messi'nin diğer kartı var bize. Oğuz Aydın var. D G var kalede. İyi, severim. Hesap bu yani. İlk on birinde bunlar var. Daha görevlerden hiçbir şey yapmadım. Daha dört dokuz tane bildirim var. Burada alınmamış gelen kutusundaki bildirimler var. İşte hesap böyle genelinde. Yani diyecek başka bir şey yok. Buradan Camavinga'yı da alacağım, size göstereceğim nasıl olduğunu bilmeyenleriniz için. E, futbol puanları nasıl harcanır diye. Yani böyle genel olarak hesabımız. Daha iki tane forma tek var. O da takımın, ana takımın normal formaları. Oyuncularımdan genel olarak bahsedeceksek De Gea'yı seviyorum. Messi'yi o kadar seven bir insan değilim. İlk videomdan anlayabilirsiniz ki ben Ronaldo hayranıyım. Eğer istek üzerine buradan temel takım değiştirebiliriz. İstek olursa siz isteğiniz üzerine Avrupa'dan rastgele bir takım getirebiliriz ya da sizin oyun ile ilgili bilgileriniz varsa yorumlara aktarabilirsiniz. Yapmaya çalışırım. Neyse, hesap bu. Sonraki videolarımızda hesabı geliştireceğiz. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.